Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Let's Play Slendy Tubbies videosuna hoş geldiniz. Yanımda Brothers Gaming.
Herkese merhaba millet.
Evet, Brothers Gaming'den Sefa abi var.
<laughs> E, bir sessizlik oldu Doğan, bir sessizlik oldu. <laughs> Ee, tamam başlayalım.
Başlıyoruz. Evet, başladık. Nerede?
Ayrılma, ayrılmayalım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sen yardırıp gidiyorsun.
Tamam abi, yavaş yavaş gidiyorum.
Arkandayım hacı.
Tövbe.
Yok yardır da ben, ben yine arkandan koşayım yani. Yüksek yerlere çıkma diyorum sadece.
Burada bir yerde bir tane şey olacaktı, çömelek. Neredeydi?
Çömlek, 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 çömlek.
Çömelek. Çömelek lazım bize.
Çömlek, çömlek. Hoppa çömlek star.
Hmm, çömlek, çömlek, çömlek. Önce şu düzlüklerde çömleğimizi bir arayalım da.
Çömlek, çömlek, çömlek.
Kaç, kaç hemen.
Anam.
Videoyu başlattım, kaç hemen, kaç. Tam gittiler abi, tam sakin ol. Yo, oradalar.
Hayır hayır geliyorlar.
Ana. Anam.
Lan geliyor gel.
Bağırma, bağırma. Bokunu yiyeyim, bağırma, bokunu yiyeyim, bağırma.
<laughs> Lan çömlek alamadık. Beni izle, beni izle, beni izle.
Ah, ödüm bokuma karıştı.
Beni izle. Beni izle, beni izle.
Burada bir yerde çömlek olacaktı abi. Dikkat et.
Ananı sikeyim.
Üstüme döküldü. Dökündü ne ya, düştü.
Beni izle, beni izle.
Götler ya, ödüm koptu ya. Oradalar mı hala?
Aa, gel gel.
Vallahi geliyor abi.
Gel gel buradan.
Abi oradalar, oradalar.
Soldan geliyor onlar yakala. Lan soldan geliyorlar, bir şey olmaz. Gel çömleği alalım.
Düştüm. Oh bakayım, orada, oradalar. Aha. Kaç, aldın mı?
Kalksana.
Canlan bakayım sen.
Aldım.
Aferin.
Ananı arkada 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 arkada. Amını siktiğimin mo- Beni izle, beni izle, beni izle.
Vera ha, buradaymış.
Ha tamam yanımdasın.
Neredesin istiyor?
Gidiyoruz gidiyoruz tamam. Sen benim yanımdan ayrılma sakın, tamam mı? Be- beraber yardıralım buradan. Anam.
Aa.
<laughs> Lan bir konuyu tartışırken nasıl geldi o?
Aa.
Biliyorsun açtım. Gel tamam.
Heh. Ay geberiyordum yemin ediyorum.
Evet bu arada e, arkadaşlar şey biliyor musun bilmiyorum ben e, biz kardeş kanal olarak oynuyoruz burada.
Ha, aynen, Brothers Gaming'de Brother olarak oynuyoruz şu an.
Gaming'de brother olarak oynuyorsun.
Brothers Gaming'in yepyeni bir videosuyla sizlerleyiz.
<laughs>
Brothers Gaming.
Bruce Gaming. <laughs> Abdülkadir öyle söylüyor. Bruce Gaming.
Abi bir şey çıktı evet.
Ananı sikeyim.
Sana geç mi çıktı? Biraz geç tepki verdin.
Yok. Evet bana biraz geç çıktı. Biraz pisim. Bu arada sahile geri döndük. Gel biz ormana dalalım ya tekrar.
Ya aynen abi, dal lan. Oğlum o
Da yine çıktı ya. Sikeceğim ya.
sinir bozucu. Yalnız bu arada şunu söyleyeyim. Ee, Sefa abi çok e, nasıl desem böyle unutkan mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum.
Gel ayrılma he.
Slender'ı bitirmiş ama videoya almamış bir insan. Ee, ne diyeyim, Allah kolaylık versin.
<laughs> Ya bir daha bitiririm. O, o beni korkutmuyor ya artık alıştım ona.
Ya artık beni de korkutmuyor canım. Slender'a alıştım da. Hunt diye bir oyunu var Slender'ın. O mükemmel abi. Acayip korkutuyor. Sana atacağım onun linkini falan.
Oynadım. Onu oynadım ama şey da, bayağı güzel olmuş. O biraz gerçek yani bayağı bir gerçekçi de.
Slender Arrivals gibi. Arrival.
Çömlek nerede ya?
Çömlek yok abi. Çömelek yok.
Allah ben de seni ben, ben de arkandayım hadi ben de biraz seni izleyeyim. Zıplayıp zıplayıp yürüyorsun.
Aynen abi, böyle zıplaya zıplaya.
Zıplayıp zıplayıp yürüyorsun ha.
Hop.
<laughs> Minecraft olur ya böyle hızlı yardırmak için.
Ha. Aa, çömelek sandım ya.
<laughs> Öyle yürüyorsun.
Hop. Bunny.
Da o tepelerin orada olacaktı sanki bir tane, sen biliyor musun orayı?
Abi ben oralara çıkabiliyorum da orayı bilmiyorum nerede olduğunu. Ve burada...
İşte ben de çıkamıyorum.
Abi gel yolu takip edelim bir, gel bir. Şu full yoldan gidelim.
Tamam yolu takip et. Ama bak dikkat et ağaçlar devriliyor.
Biliyorum şu mesela. Aa çömlek. Çömlek.
Aha çöm.
Çömlek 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 çömlek.
Aldım. Aldım. Aldım aldım.
Ben de aldım abi.
Sen de al.
Oley. Gel.
Tamam.
Yoldan devam.
Müzik başladı. Müzik başladı.
Slender'da da böyle oluyordu ama Slender'da ilkini alınca oluyor.
Slender'da dum dum dum.
Aynen.
Ya Slender daha güzel bundan.
Double Aa.
Ya ben onu... Aa siktir. Ha tamam şeymiş.
Abi sana bayağı geç geliyor herhalde.
Bana geliyor evet biraz. Çünkü e, yurdun internetinden oynadığım için.
Şu devrilebilir, dikkat et. Devrildi.
A devrildi.
Biliyorum. Bunlar şey checkpoint anlamına geliyor yüzde doksan. Şimdi çözdüm. Her düştüğünde çünkü şey kaç çömelek topladığını yaz- yazıyor.
Hmm. Ama şunu
Aa çömlek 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 çömlek. <gasps>
al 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 al.
Çömlek üç oldu.
Aldım ben de. Üçüncüyü aldık.
Bu arada ilk oynayışımız ve Scary'de oynuyoruz.
Hadi bu, bu
Scary.
olsun bitirelim ya. Bitirmek için uğraşacağım abisi.
Aynen ya, bitirek şunu. Bu arada şunun Slender'ın evi nerede?
Hı hı. Ben zaten senin arkandan ayrılmıyorum. Ben senin arkandan ayrılmıyorum. Götünü süzüyorum.
<laughs> Sus abi.
<laughs>
Süzen sen ol da. Aha bulduk oley be. Burada da çömel.
Aa Teletabilerin evi.
Al al hadi al al al. Oh.
Aa <laughs> Teletabi.
Kafası kopmuş şunun.
Aa çömlek gel gel arka tarafta.
Ha gördüm. Ha, alamıyorum.
Aldım ben.
La git ha.
Gel.
Çömlek.
Heh, al. Dördüncüyü aldık.
O süper abi, yürü.
Güzel. Ee, kaç tane kaldı? Altı tane kaldı.
Gel buraya gel. Kafasını koparmışlar Slender'ın. Ay şeyin.
Dipsinin.
Teletubbies'in. Ha dipsi mi artık neyse. Bu arada ben aa yeşil değilmişim ha. Yeşil yapmışım. Neredesin abi?
Ne? Aa, siktir!
Ne oldu lan? Abi bir şey mi oldu? Ha gördüm gördüm, tamam koş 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 sen koş.
Yakalandım.
Abi arkamdan zıp değişik değişik geliyor. Kaç. Çarpmışlar oğlum bunu. Iy tipe bak.
Ananı, ananı sikeyim. Görüntüm bulandı kesin.
Bağırma, bağırma.
Aha <laughs> sen, sen de yakalanmışsın.
Bağırma göt, sus sus. Ha, sustu.
Gel bak evin orada dolanıyorum ben. Evin oradan çık beraber kaç.
Gördüm oğlum, arkandayım arkandayım.
Ha arkamda mısın?
<laughs> Evet.
Ha tamam gel. Geliyor lan geliyor geliyor geliyor. Yürü yürü yürü, yürü beni izle.
Abi ben bu salak bağırma sesini çekemem.
Yürü yürü. Ya çekersin bir şey olmaz. Ben de, ben çekiyorsam.
Kulaklarımı sevdi.
Ben çekiyorsam sen de çekeceksin. Bir şey olmaz. Yürü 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 yürü. Bala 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 bala.
Koşuyor.
Bala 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 bala.
Koş. Yoldan ayrılma abi.
Hadi bala.
Yoldan ayrılma.
Yo, yoldan ayrılmıyorum da e, çömlek. Aha ateş.
Abi çömlek çömlek, vallahi çömlek.
Çömlek al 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 al. Aldım. Beş tane. Hadi beş tane kaldı.
Çömlek. Hadi lan beş tane kaldı be.
Yolu izle.
Alırız be.
Beş. Oğlum bu bitireceğiz lan bu oyunu bitireceğiz.
Şimdi ölüyormuşuz.
Ne pahasına olursa olsun bitireceğim. Tamam mı?
Arkada yok abi, tamam abi ben bitireceğim bu oyunu, kafaya taktım zaten.
Çömlek ben de taktım ya.
Basitmiş bu, Slender'dan daha basit.
Vallahi. Ya daha basit hem yorulmuyor.
Slender kapkara ya.
İstediğin kadar yardır. Siktir et.
Aynen. Sıkılmıyor insan yani.
Alıştım artık. Bu cins oyunlara beni hiçbir şey yıldıramaz.
My name is PewDiePie.
Daha iyi. <laughs> Bu arada boş ver şimdi copyright yemeyelim.
Oha abi.
<laughs>
PewDiePie'dan da kopya yiyeceğiz. Adam yuh abi yardır lan.
Yeriz yeriz. Aa bura nere lan?
Dünyanın sonu abi.
Oha.
Sahile döndük.
Sahile geldim.
Yok art.
Geri ormana dalacağım.
A.
Ananı sikeyim.
Evet, ona ben de o tepki verecektim.
<laughs>
Şu anda yoklar arkamızda, rahatız.
Aa burası sınırmış. O zaman gel şuradan yardıralım gel. Dümdüz yürüyeceğim artık bulabilirsem bulurum da. Biliyor musun bunda dokuz dokuz çömleği buluyorsun da sonuncusu bayağı uzakta.
Abi
Nerede onu bilmiyorum işte.
ben dağların arasına falan girerim gerekirse, ben girebiliyorum oralara.
Sonuncusunu ha.
Tipe bakar mısınız?
Ben
Bildiğin şişko domates ya, tipe bak. Beyaz.
o değil de beyaz o beyaz şey olur muymuş beyaz Teletubby?
Ha, çok saçma.
Amına koyayım benim bildiğim Teletubby şeydir ya böyle
Mor olur, yeşil olur, mavi olur.
he, mor, yeşil, mavi, kırmızı. Bu arada mor sikmiş belamızı. Mor neydi? Tilki milki miydi? Tinki milki tipsi la la.
La la.
O geldiğimiz yere geri döndük.
Oo.
İyi bok yedik.
Aynen öyle. Gel dümdüz yardır abi.
Bu arada ben seni kayıp
Allah belanı. Olduğun yerde dur, olduğun yerde dur, S O S ver abi.
ben seni kayıp ettim.
Ay. Abi eyvah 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 eyvah.
Veriyorum.
Göremiyorum seni.
Sahile gel, sahile. Sahile yardır.
Aha tamam, sahile yardıracağım. Bu arkamız sahildi sanırsam. Şu an ben nerede olduğumu karıştırıyorum çünkü maalesef.
<laughs> Arka tarafın sahil. Sahile yardır, ben sahilde bulurum seni. Buradan almıştık zaten çömleği. Sahil şu tarafta, tamam.
Sahili bulmaya çalışıyorum abi ben.
Ee, koş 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 koş.
Bu arada benim T P'sim biraz kasıyor gibi.
Benim yirmi abi. F P S'im.
Hmm, o zaman yok, benim normal. Benim on sekiz.
yirmi beş falan işte böyle.
He, öyle. O aralarda dolansın. Tamam ben sahildeyim, gel.
Aa gördüm abi seni, gördüm, kafanı gördüm. Vallahi o sensin değil mi?
Gel.
İnşallah sensindir. Zıpla bir.
Zıpladım.
Sensin, tamam sensin, buldum seni.
Oğlum ben seni göremiyorum.
Abi arkandayım. Özlemişim.
Aha gördüm seni. Gördüm. Gördüm. Nasıl? Asiktir yok ol. Ha tam buradasın.
<laughs> Aa geliyor geliyor.
Tamam. Yürü ben seni.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Oğlum gelirken kardeşini de getirmişsin ya.
Harbiden ya. Bu nereden çıktı oğlum?
Ya bağırma amına koyduğumun karısı. Allah Allah. Gel şuradan içeri girelim gel.
Nereden? Nereye gittin? Ha oradan, tamam.
Şuradan yardıralım. Gel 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 gel. Çömlek arıyoruz gel.
Yardır yardır yardır.
Çömlek avı bu gel.
Yardır.
Lan gelirken kardeşini niye getiriyorsun oğlum ya? Niye böyle yapıyorsun bana ya?
Tamam abi.
<laughs> Kardeşini getirmiş adam.
Yok gitmemiş abi, gitmemiş.
Bu arada neredeyim? Sen arkamdasın değil mi?
Hayır abi. Neredesin abi, bulamadım seni. Ha tamam buldum abi, tamam.
Ah, buradasın. Oğlum k- k- ayrılma benden ya gel. Shift'e basarak hızlı koşuyorsun zaten.
Ha oh, oh, tamam kaybediyordum az kalsın.
Gel gel. Aa burada vardı.
Av.
Ananı sikeyim. Ha doğru lan.
Çömlek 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 çömlek.
Şey idam edilmiş kırmızı teletabi vardı. O nerede? Onu bulalım. Onun orada var. Aha çömlek. Vallahi çömlek.
Abi kaç.
Kaç lan. Orospu çocuğu. Tövbe yarabbim.
Bir şey yok abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi, tamam abi. Altıyı ben de aldım abi.
Aha bir çömlek. Vallahi bir çömlek daha buldum. Gel.
Neredesin abi?
Aldım. Yet
Yedi buldun. Neredesin?
ben de ben ben kaçıyorum tam arkamda çünkü.
Abi neredesin? Seni bir bulabilsem çok iyi olur.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı ananı ananı.
yedi görünüyor. Aa ben de aldım lan galiba az önce.
Heh.
Ay.
Ah ekranım bulanmaya başladı tam arkamda. Yediği buldum. Hadi üç tane kaldı. Hadi hadi üç tane.
Abi ben aynı çevrede dolanıp duruyorum.
Üç.
yedi nerede? O büyük ağacı biliyorsun değil mi? Nerede oradan? Sola mı gideceğim?
Ben şu anda sahile kaçtım tekrar çünkü tam arkamda pezevenk.
Ya göt veren ya. Üf, bozdu bütün işleri.
Ah siktir!
Yakalandım ne mi abi? Küfür ederim çok pis.
Ya of.
Yakalandım mı lan?
Yakalanma. Ya yakalansam zaten ekranında senin kırmızı bir yazı çıkması lazım bir öldüğümü.
Ha.
Demek içinde diğer çömlek nerede?
Hafif ya.
Diğer çömlek nerede?
Tamam. Abi bir dakika sahilde bekle, geliyorum sahile.
Sahile mi?
Aha.
Tamam sahile yürüyorum buradan. Önüme çıkmasın.
Sahil ne taraftaydı ya? Aa şurada ev gibi bir şey var. Ha değilmiş, yok. Tamam. Gel bak, sahile geliyorum.
Sahildeyim abi, çabuk gel yalnız.
Sahil dayanmaya çalış. Dayanmaya çalış.
Dayanıyorum zaten de. O göt veren arkamda olabilir hala. Abi çok sinir bozucu bir şey.
Ben yediği ya benim tam arkamda olabilir. O yüzden benim hem arkama bakmamanı tavsiye ederim. Arkadan dayıyor bana şu an.
Bağırıyor mu? Bağırmıyor galiba.
Yok. Aha sen tamam, sen sen aldın o zaman.
yedi yazdı yine. Yok yok, ben almadım. Ben sahilde dolanıyorum şu an.
Tamam, sahilde dolan da ben kayboldum sanırım. Ne oluyor lan?
Abi sahile gel ne olur bak. Tırsıyorum.
Rahat ol, rahat ol. Rahat ol. Sakin ol, rahat ol.
Sahil çevresinde dolanıyorum.
Geldim sanırım. Aa Teletabilerin evlerinin oradaymışım. <laughs> Tamam o zaman sahile de yakınımdır.
Abi dağlar.
Dur. Sahile de yakınımdır kesin. Sahil o zaman bu taraf.
Umarım öylesindir abi ya. Şimdi nerede?
Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Hadi. Nerede lan bu amına koyayım? Oo. Aa yine yedi yazdı.
Devam ediyoruz. Bir süre durdurdum. Sefa abiyle bulalım birbirimizi diye ama bulamadık ve devam edelim dedim.
Ama bulamadık anasını satayım. Sorun orada. Hay.
Çük kadar yer bulamadık. Siz benim az önce yaşadığım a- a- aksiyonu görecektiniz. Tabinin ayakları ağzıma girdi.
<laughs> Ayağını kokladı. Ya bari çömlek bulayım diyorum.
Koklamadım da bildiğin yedim.
Çömlek de bulamıyorum ya.
Ben de.
Allah Allah.
Of, dondu lan oyun. Ha tamam.
Aha geldim, sahildeyim. Vallahi vallahi sahildeyim, yemin ediyorum sahildeyim.
Oh be.
Ama piç kurusu arkamda.
Koş biraz, geliyorum. Ben bayağı uzaklaştım sahilden.
Tamam bak, bak şu ölü ayağa kalkıyordu ya, onun oradayım bak. Ölü, ölü.
Ah, hıçkırık tuttu ah.
Hadi bak koşuyorum.
Dayan abi azıcık da. Aa, ben Teletubbies'lerin evinin oradayım galiba. Evet.
Ölünün orada, ölünün orada koşuyorum ben. Ölünün orada.
Tamam, ben şu anda sahile gelmeye çalışıyorum.
Tamam gel.
Acaba ne taraftaydı şimdi ben hatırlamıyorum.
Bak sahilde kendi halimde koşuyorum. Çabuk gel. Ey.
Oğlum az önce de ben koşuyordum. Uzaklaştım şimdi sen gelemedim diye.
Ey.
Sakin.
Çömlek de bulamıyoruz anasını satayım. Bir bok yapamıyoruz.
İçimden bir ses bu seferkiler dağ dağda diyor.
Ah siktir!
Tamam abi biliyorum.
<clears throat>
<laughs>
Bir kere burada değil. Yanlış yerinden geldim.
Aa bir şey çıktı. Ha yediymiş.
Yok yok boşver.
Ya hadi be oğlum, üç tane çömlek kaldı alt tarafı ya.
Abi bir daha dağlara girsem mi ölebilirim. O neydi lan?
Şey çıktı, mor, pembe mi?
Onu gördüm de.
Pembe.
İlk defa böyle çıkıyor. Genelde e, a, tekli olarak çıkmıyor da. Lan lan takıldım.
Evet tek olarak.
Koş lan.
Ha siktir. Ha siktir, ben de takıldım.
Oh tamam.
Ananı
Koştum.
Sınıra takıldım.
Az önce bana doldu abi. Ben aa hıçkırık tut tut. Küfür ettirecek ya, çok fena.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Se- Hıçkırık tuttuğunu anlayamıyorum.
Korkuyorum bir de o kadar. Şey niye geçmiyorsa.
Ya ben korkuyorum da aniden çıkınca böyle bir parlıyorum, bir şey oluyor.
E işte sorun o zaman. E, abi buldum. Allah çarpsın buldum. sekiz be, sekiz, iki kaldı.
Sekiz. Tamam hadi.
Geliyorum abi sahile.
Oğlum çabuk ol lan. Burada bir tane, bir tane- burada bir tane var benim peşimde.
Gördüm sahili, dur. Biliyorum yolu da biliyorum, dur bekle.
Vallahi öleceğim.
Buldum sahile galiba. Burası sahil büyük ihtimalle. Yolu da biliyorum abi. Geldim sahile abi, yürü. Gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni, gel. Gel gel arkana bak, gel.
Yürü yürü yürü. Arkamda yürü, arkamda yürü.
Yürü çabuk buradan.
<laughs>
Aa vallahi arkamda lan. Benim de arkamdaydı. Önümüze çıkmasın. Aa çıktı vallahi. Yapma.
Öldün lan.
Ya.
Öldün lan.
Ya olamaz ya. İki kala ya.
Ben de ölüyorum hadi, ben de ölüyorum ya.
Her neyse iz...
Asiktir çömlek. Vallahi çömlek buldum.
İşte o çömleği götürecektim seni. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Öldüm. Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Evet, o da ölmüş zaten.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kendinize iyi bakın.
Çok güzel bir oyun oldu.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bir dahaki Slendy Tubbies videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.